Evet arkadaşlar. Ablam yanımda bugün.
Donmuşum değil mi?
<laughs> Şey
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Toybox açacağız.
üç tane var.
üç tane var içinde. Bakalım içinden ne çıkacak.
Sonuncusunu bir, bir tane ben açacağım, bir tane ablam. En sonunda ikimiz açacağız.
Tamam.
Öyle bak. Açıl önüne.
Sen hangi renk? Sakız kok sakız kokuyor.
Oo.
İçinde sakız da var bunun.
Allah.
Çok güzel kokuyor. Biz bunlardan hep alıp alıp biriktiriyorduk. Tuğla şeklindeydi bunun kutusu. Yani şu paket değil, içindeki kutu. Biriktirdik biriktirdik ev yapacaktık. Sonra annem hepsini çöpe attı. <laughs> Annemi kızdırmış. Evet arkadaşlar, sen hangi rengi seçiyorsun?
Ben
Sarı, kırmızı ve yeşil var arkadaşlar.
ben yeşil seçiyorum.
Tamam. Ben de sarıyı seçiyorum. Kırmızıyı da ikimiz beraber açacağız. Evet. Böyle hızlı hızlı yırt gitsin. Boşver. Çok önemli değil.
Sakızı siktir et.
Ay çok güzel. Hala aynı şeyi koymuşlar. Hiç değiştirmemiş kutusunu. Tuğla değişmiş de şu bunlar çıkıyordu zaten karakterler. Bu. Bu. Hiç değişmemiş yani.
Açıyorum.
Sakızın sakızı bile değişmemiş paketi.
Hadi birlikte açalım.
Kokusu, tadı bile değişmemiştir. Kokusu aynı. Evet.
Ben bakmıyorum.
Sen de kutunu göster.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Ne çıktı bize?
Hesap makinesi çıktı sandım ya.
Aa bila. Of be. Keşke çıksa. Bir kere çıktı. Kuzenime çıktı. Arkadaşlar iki tane almıştık bundan ayrı ayrı.
Aa bu ne?
Kuzenime çıkmıştı. Hesap makinesi ben de aldım kırdım. Evet.
<laughs>
Bana böyle bileklik çıktı. Kız. Kız var ama gözükmüyor. Çok parladı. Böyle Toybox yazıyor. Bir de şurada kız var.
Ben de arkadaşlar durun bekleyin bir kurayım ben bir.
Niye gözükmüyor bilmiyorum. Böyle Toybox kızı işte ya. Şuradaki kız. Sarı saçlı hali. Evet. Şu sarı saç, şu bileklik sarı diye.
Nereye takacağız onu?
Bari siyah yapsalardı.
Aa.
Olmuyor ki bana. Çocuk için bunlar ama. Miraç'ın bu. At. Hadi çabuk. Ne yaptın?
Dur, olmuyor ki bu. Buradan mı takacağım?
Ha bu şey, bu sihirbazlık.
Ama takılmıyor.
Bak şimdi. Önce bunu takacaksın. Evet. Şimdi boş arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet.
Sonra bunu takıyorsunuz. Dur. Dışa doğru taktım. Şöyle taktınız mı? Taktınız. Sonra adam geberdi. Adamı ikiye böldüm arkadaşlar. Tekrar düzelteceğiz.
Çok değişik bir sihirbazlık oğlum.
Hadi hadi.
İnanıyorum lan ben buna. Lan.
İnanıyor. Hadi hadi. Bunu açalım.
Or.
Bunun için kırmızının içinden de pembe kutu çıktı arkadaşlar.
Aman tövbe tövbe.
Evet. Pembe kutusu.
Sakızları sonra ben yerim.
Ha, demin bileklik çıkan kız bu.
Hadi. Boru. Nerede?
Bu aslında siyah saçlı da bu bileklik sarı diye sarı gözüküyor. Hadi açıyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet. Sen ben içindekini ben açayım.
Hesap makinesi. Aç.
Bok çıkarıyor.
Gelmedi.
Hadi. Sakız, üç tane sakız var. Üç tane.
Bir dakika. Düdük mü çıktı? Düdüğe benziyor.
Allah aşkına bir düzgün bir şey koy Toybox içine şunu.
Yo düdük mü? Ne oğlum bu?
Bu da sihirbaz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz parmağıma giriyor.
Oo. Ne giriyor?
Aa, kağıt. Ne girebilir ama.
Bok.
Böyle. Parmağıma giriyor. Aa, aa.
Şey değil mi lan? Kemer değil mi lan?
Parmağıma giriyor.
Arkadaşlar boşu boşuna para verdik. Almayın ya.
Sihirbazlık. Sihirbazlık.
İki tane sihirbaz çıktık, çıkan şeye bak.
Parmağıma girdi. Ah, çıktı parmağımdan.
Bari güzel bir şey çıksaydı.
Tekrar giriyor parmağıma. Ah, ah, çıktı.
Tövbe giriyor.
Evet arkadaşlar, sakızı çiğniyoruz arkadaşlar. Rengi bile değişmemiş arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar?
<laughs>
Hmm.
Ya, baba ıı.
Allah Allah. Allah. Çok güzel sakız.
Ben de çiğneyeceğim.
Tadı güzel bu arada. Öyle dediğime bakmayın. Hala tadı aynı. Toybox biraz kendini geliştir. Şu şey, şunlar bile, sakızın kağıdı bile aynı. Biraz kendini geliştir Toybox.
Yani büyücün artık.
beş yüz sene ben çocuktum.
Bak.
Daha Miraç doğmamış, dokuz yaşında. Ben çocuktum. Kardeş, diğer kardeşim çocuktu.
yirmi beş sene falan.
Biz bunlardan alıyorduk. Hala aynı kutu, hala aynı kaplar. Değiştir artık kendini Toybox.
Sen on yaşına mı?
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz.
Bay bay. beş dakika olsun.
Başka videolarda görüşürüz.
Kapattık ama S G. Aa kapanmamış. <laughs>